Evet, herkese merhabalar. Soçi'ye doğru ilerliyoruz. Fırtınalı bir havada. Ee, Ordu Giresun'dan kalktık. Sahil hattını takip ettik ve Soçi'ye yaklaşık otuz N M mesafedeyiz. Gördüğünüz gibi manzara böyle. Kümülüs bulutları hemen yanımızda. Sağ tarafımızda ciddi bir fırtına bulut kümesi var. Şansımıza birkaç saat önce burası komple bu şekilde kümülüs bulutlarıyla kaplıydı. Şu arkamızdaki kümülüs bulutlarının arasından geldik aslında. Kenardan dolaşarak Soçi'ye sıfır iki pistine teker koymayı planlayacağız. Gördüğünüz gibi bulutlu bir, e, havada bunu yapacağız. I L S için hazırlıklarımızı yaptık. Eğer görerek şartlarda yaklaşamazsak I L S yaklaşma yapacağız. Soçi Hava Meydanı'nın chartına şöyle bir bakalım. Gerçekten manzara süper yalnız. Evet, cepheyi görüyorsunuz. Oldukça büyük bir cephe. Hava sahamız komple açıldı. Full sektör şu anda açık. Kontrol açık. Türkiye hava sahası komple serviste. Biz tabii biraz kaçırdık çünkü gördüğünüz gibi Ordu Giresun'dan kalktık. Bu şekilde ilerliyoruz. Yaklaşık üç saate yakındır havadayız. Soçi'ye artık çok az bir mesafe kaldı. Son dağlık bölgeler aşağıda. altı bin üç yüz fitle yaklaşın diyor şu bölgeden. Biz yedi bin beş yüzdeyiz. Hemen şöyle I L S Localizer Yankee prosedürüne bir bakalım. Pist yüksekliği elli, meydan yüksekliği doksan metrede. Yani yüz metre olarak düşüneceğiz. V O R frekanslarını girdik. yüz on iki nokta yedi Alfa Delta Lima Euro. Yaklaşma, e, course değeri yirmi iki derece olacak. V O R'da sekiz binde olmamız lazım. Biz yedi bin beş yüz ile yaklaşıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra iki yüz iki, e, radyalle V O R'dan uzaklaşacağız. yüz on üçten gelen bir sinyali, yani iki yüz iki ile şekilde meydan üzerinde sağa dönüşte uzaklaşacağız. on üç N M demiş. Biz bu kadar uzaklaşmamıza gerek yok. on N M civarında e, delta altı noktasına, yani altı nokta üç mil mesafeye doğru yaklaşacağız ve uçağımızı bu istikamette uçağımızı sekiz bin fitten V O R geçtikten sonra iki yüz iki heading ilerlerken üç bin altı yüz irtifaya kadar düşüreceğiz. altı nokta üç mesafe kala V O R'a iki bin fitte olmamız lazım. Bunu unutmayacağız. Burada B sınıfı kategori Cessna'ya gidiyoruz. Eğer I L S full established olursak yedi yüz altı, Localizer çalışmazsa yedi yüz yetmiş üç olacak. Eğer Glide Slope çalışmazsa ve I L S Localizer olamazsak, Localizer alamazsak dokuz yüz doksan minimum yaklaşma irtifamız. Şimdi uygulama aşamasına geçeceğiz. Evet dostlar, manzara bu şekilde. Kümülüs bulutlarını görüyorsunuz.
Şu arka hattan geldik, kıyı kesimini takip ettik. Manzara gerçekten süper. Bakın chartta zaten sekiz binde yaklaşın demişti. Biz yedi bin beş yüzdeyiz. Cessna için gayet iyi. Sıkıntı yok. Dağlık araziyi görüyorsunuz. Sahil hattında ilerleyeceğiz. Evet, uçağımızın içindeyiz. on iki mil mesafemiz var. Yaklaşık olarak yedi dakika sonra V O R üzerinde olacağız. yedi bin beş yüzde ilerliyoruz. V O R üzerinde iki yüz ikiye dönecektik. Unutmayalım. Sağdan dönüşte yapacağız. Bunu yaparken de O B S'i kullanacağım. iki yüz iki radyalle meydandan uzaklaşacağım. Son beş mil, iki mil kala heading'e geçeceğim. Çünkü V O R'a yaklaşınca, e, uçağımız yönünü şaşıracaktır. Yön değiştirmek isteyecektir. Bunu engelleyeceğiz. Ve uçağımızı heading'e alalım burada. Biraz daha gidelim. bir buçuk civarında. bir buçuğa doğru yaklaşıyorum. Evet, uçağımızı heading'e aldık. iki yüz iki başa dönecektik. Bu radyali de iki yüz iki yapacaktık. Evet, tam V O R'un üstündeyiz. iki yüz iki başa dönebiliriz. V O R'un üstünden geçiyoruz. Sağdan iki yüz iki başa döneceğiz. Hızı kontrol ediyorum sürekli. Rüzgardan dolayı bir sapma olur mu diye. Evet, şu anda V O R arkamızda kaldı. iki yüz iki heading için bizim biraz burada sola doğru gideceğiz. iki yüz ikiye geri dönüyorum.
Biraz fazla gittim, toparlayacağım. İşin aslı şuradaki tam değeri göremiyorum. Yani iki yüz iki yaptım diye ümit ediyorum. Bunu teyit edebileceğim bir yer ayarladım. Ayarlamaya çalıştım ama olmadı. Buradaki değeri göstermiyor. Flight Simulator iki bin yirmideki default Cessna ile uçuyoruz bu arada. Biraz hızlı toparlasın. Geliyor. Yumuşakça iki yüz ikiye doğru geçiyorum. Nav yapalım. Şurada O B S'yi değiştirebilmem lazım ama bunu yapamadım. Bu arada biz alçalalım. üç bin altı yüzdü. Uçağımızı yavaşça alçaltıyoruz. Bakın rotada ilerliyoruz aslında. Yani charttaki rotayı uyguluyoruz aslında ama çok sıfır iki yüz iki yapamıyorum. Şurada O B S'i değiştirmem lazım. Ama bunu yapamadım henüz. altı bin beş yüz fitteyiz. Buradan yedi nokta yirmi iki mil uzaklaşmış durumdayız. Yani arkadaşlar şu O B S sistemine, yani V O R I L S sapma, e, sistemi, bakın şu şekilde geldiğiniz zaman tam değer görünmüyor. Bu bir problem. E, ben tahmini olarak ayarladım. iki yüz, yüz doksan, iki yüz, iki yüz iki yaptım diye düşünüyorum. Buradan da nav'a bakarsanız aşağı yukarı bu rotayı tutturduğumuzu gösteriyoruz. Biraz saptık aslında, bakın hafif sola doğru kaydık. Dediğim gibi şunu ayarlayamıyorum. Yani O B S bakın çalışmıyor. Yani on off var ama O B S ayar yapamıyorum. Biliyorsanız yerini nasıl yapacağımızı söylerseniz tabii makbule geçer. on üç milde olmamız gereken irtifa üç bin altı yüzdü. Şu an beş bindeyiz. Alçalmaya devam ediyoruz.
yüzde elli yakıtla geldik. Bu sefere yaptık. Halen yakıtımız var. İkazımız var. İki yakıt deposunda yakıt azaldı diye ama bu bize haydi haydi yeter. üç mil daha kaldı. Sağ dönüşle bu sefer yirmi iki radyale oturacağız. yirmi iki radyalle piste yaklaşacağız. Dediğim gibi çok böyle sıfıra sıfır yapamıyorum. Ee, default Flight Simulator iki bin yirmide böyle maalesef. üç bin beş yüze yaklaşıyoruz. Deniz üzerindeyiz. O yüzden üç bin beş yüz yaptım. Çarptık üç bin altı yüze uymadım. Zaten V F R yapıyoruz. Ve denizde hava açık. Soçi'de hava kapalı. on üç mil geriye gideceğiz. Kabaca. iki bin yüzlere motor devrini getirdim. Biraz sonra vertical speed sıfırlanacak. on iki nokta yedi aşağı yukarı tutturduk. iki binde bile gitsin. Hızımız biraz yüksek. doksanla yapalım manevrayı. Ve şimdi yirmi iki course'a döneceğim. Sağdan dönüş yapacaktık hatırlarsanız. Heading aldım. Sağdan. Şunu şöyle üç yüze getirelim. Yumuşak dönsün. Çok sert döndük. Önce kuzeye doğru çe-, çevireceğim. Şimdi şurada yirmi iki course'a getirelim. yirmi, yirmi bir, yani yirmi iki yaptım diye düşünüyorum. Şöyle biraz çevirmemiz lazım. kırkla devam etsin. Yani inşallah yirmi iki yapmışızdır. Dediğim gibi ince yeri göremiyorum. Tam yirmi iki olduğumu anlamıyorum. Sonra yirmi iki oturacaktır. Keşke şuradan gösterebilse. yirmi, yirmi bir, yani yirmi iki olduğunu düşünüyorum. İnşallah yirmi ikidir.
Inbound konumundayız. Yani V O R'a doğru döndük. seksen knot hızdayız. V O R'u hizalıyor. Şimdi uçağı yirmi iki heading'e çevirelim. Ve nav'dayız. altı mil kala, bakın V O R'a geri döndük. altı mil kala iki binde olacaktık. Motor gücünü keselim. Görsel temasımız var. Tam olarak sıfır iki ile bakın gördüğünüz gibi sıfır iki pistiyle hizalandık. Yaklaşıyoruz. Uçağımız kendini şu anda hizalıyor. Ve bu ne kadar doğru? Benim şuradaki seçtiğim seçenek de doğru orantılı. Dediğim gibi O B S çalışmıyor. Yani on off çalışıyor ama ayar yapamıyorum. Şuradan görsem o da olur. Tamamen aviyoniklerde maalesef ince ayar şuradan yapamıyorum. Buradan da yapamadım. Varsa söylerseniz ben de öğrenmiş olurum. Şuradan da yapsak olurdu ama yapamadık yani. Bunu bir araştıracağım. İnşallah vardır. sekiz nokta sekiz mil. Yaklaşmaya devam. iki bin fitte olacaktık. Bakın ne yaptık? Uzaklaştık. Dönüşümüzü yaptık. yirmi iki course heading ile şu anda V O R'a doğru yaklaşıyoruz. altı nokta üçte iki binde olup e, I L S'e deneyeceğiz. I L S'e deneyelim. Bağlantı deneyelim. Görsel temasımız var aslında. altı nokta üç civarında I L S'e alması lazım. Biraz daha motor gücünü kestim. altı nokta yedi. iki bin fitteyiz. Q N H'imiz sabit. Yer hava basıncıyla Soçi'ye yaklaşıyoruz. Evet, sıfır iki pisti gördüğünüz gibi hizalamış durumdayız. Evet, sıfır iki Soçi Hava Meydanı sıfır iki pistine şu anda yirmi iki course'la ve yirmi iki e, radyalle yaklaşıyoruz. altı nokta beş. Burada biraz hızı keselim. I L S yaklaşma yapacağız.
Şu an uçağımız I L S'e hizalamış durumda. Alçalmaya devam ediyoruz. Glide slope geliyor. Bakın glide slope'u yakalayacağız. Şu an kendisi ayarlıyor. Tamamen I L S olarak glide slope'u da kendisi ayarlamakta, bakın dikkat ederseniz. Bir flap açalım bakalım trim yapacak mı? Güzel. Kendisi ayarladı. Hiç kafa kaldırmadı. I L S sinyali. Prepare'dan çok daha iyi I L S yapıyor. Cessna yüz yetmiş iki burada. Onu belirtelim. dört yüz feet. Tamamen I L S yaklaşmayı yapıyoruz. Vertical speed'i kendi yakaladı. Glide slope'u kendi yakaladı. Otomatik pilottan çıkacağım artık. Dibine kadar geldik. Yani kötü hava koşullarında gördüğünüz gibi çok rahat şekilde I L S yapabilirsiniz. Hızı iyice keselim. Long landing yapalım. Biraz ileri teker koyalım.
Genelde küçük uçaklar bu şekilde pistin ilerisine teker koyuyorlar. Pisti en az şekilde işgal etmek için. Teker koymuş olduk. Flapları topladık. Ve pisti buradan terk edelim. Güzel bir iniş oldu. I L S'i de size göstermeye çalıştım. Tekrar başka bir meydanda I L S yaparız. Ama çok basit olduğunu söyleyebilirim. Yani Prepar göre e, açıkçası Microsoft Flight Simulator'ın Cessna default'u çok daha güzel I L S yapıyor. En önemli sorunlardan biri flap açtığınızda trim yapamamasıydı. A iki A'da ve diğer e, default'ta, Prepar''da. Ama burada e, trim yapmıyor gördüğünüz gibi, yani kafa kaldırmıyor daha doğrusu. Zamanında, zamanında trim yaparak kafa kaldırmadan inişi yapabiliyorsunuz. Bunu değiştirelim. Evet, Soçi Hava Meydanı'na I L S ile sıfır iki pistine teker koymuş olduk. Bakın şu şekilde iki yüz iki ile uzaklaştık. Dönüşümüzü yaptık ve yirmi iki heading'de de pisti hizalayıp tekerimizi koyduk. Şurada da V O R'a gelip V O R'dan dönüşümüz ve uzaklaşmamız var. Hepinize kırımsız, kazasız, keyifli uçuşlar diliyorum. Bir başka kayıtta tekrar görüşmek ümidiyle efendim. Kendinize çok iyi bakın.